Biz Cri du Chat sendromunun farkındayız. Sen de farkında ol.
Cri du Chat sendromunun farkındayım, sen de farkında ol.
Cri du Chat sendromunun farkındayız. Siz de farkında olun.
Cri du Chat sendromunun farkındayız. Sen de farkında ol.
Cri du Chat sendromunun farkında ol, çocuklara umut ol.
Merhaba, iyi akşamlar. Cri du Cat, Cri du Chat, Cat Cry, Türkçe kedi miyavlaması sendromunun bizler farkındayız. Sizler de farkında olur musunuz? Farkındalık yaratmak isterseniz lütfen videolarınızı bizlerle paylaşır mısınız? Teşekkürler.
Cri du Chat sendromunun farkındayız. Sen de farkında ol.
Cri du Chat sendromu bir hastalık değil, bir farklılıktır. Cri du Chat sendromunun farkındayım. Sen de farkında mısın?
Cri du Chat sendromunun farkındayım. Sen de farkında ol.
Cri du Chat sendromunun farkındayız. Sen de farkında ol.
Cri du Chat sendromunun farkındayız. Siz de farkında olun.
Cri du Chat sendromunun farkındayız. Siz de farkında olun.
Cri du Chat sendromunun farkındayım. Sen de farkında ol. Çocuklara umut ol.
Cri du Chat sendromunun farkındayım, sen de farkında ol.
Cri du Chat sendromunun farkında ol. Çocuklara umut ol.
Cri du Chat sendromunun farkında ol, çocuklara umut ol.
Cri du Chat sendromunun farkında ol, çocuklara umut ol.
Cri du Chat sendromunun farkındayım, sen de farkında ol.